Biliyorsun ki cinsiyet partisi olacaktı. Şimdi cinsiyet partisindeyim. Ben burayı hazırlıyordum ama şöyle bir şeyler fark ettim. Ama bunu eline alamıyorsun. Arkadaşlar bunları hiçbirini eline alamıyorsun. Ama yemin ederim çok güzel ve eve bakın. Olay. Şuna bak. Uzay bile var ya. Arkadaşlar ben burayı çok beğendim. Gerçekten. Şuna bakın. Gerçekten mük, mük yani mük, anladınız mı? Ama tek sıkıntı şu, ben şuna çok kırıldım, alamıyorsun eline. Ama şunları falan alabiliyorsun en azından da sağ olsun ki. Hani çoğunu alamıyorsunuz ama çoğunu da alıyorsunuz. Bunu mesela alabiliyorsunuz. Bunu ben eve koyarım. O yüzden böyle veriyorum arkadaşlar ben. Çünkü evde bunları bir şeyler yaparım yani. Üstüne oturabiliyorsun, anladın mı yani? Muhteşem. Bunların üstüne oturabiliyoruz mu? Hayır. Bir de. Ben bunları alıyorum çünkü evde çok güzel dekore edeceğim. Galiba arkadaşlar bu cinsiyet partisi değil. Arkadaşlar bunun cinsiyet partisi yapmıyorum. Ben buradan bir şeyler çalacağım. <clears throat> Beraber çalalım olur mu? Tamam mı? Şimdi beraber çalacağız. Çöp ne alaka şimdi? Beraber bir şeyler alacağız. Tamam mı? <clears throat> Çoğunu arkadaşlar ben şey yaptım, koydum. Burada gizli başka bir şey yok mu? Şunu çalmayı hiç denemedim. Bir eli alayım. Alınmıyor. Abi bari bitkiler. Bitkiler alınıyor arkadaşlar en azından şükürler olsun. Şu alınıyor mu? Arkadaşlar bakın bunlar çok güzel. Alınmıyor. Abi ben buna çok üzüldüm. Bu yani bu ama bu çok güzel. Buradan alacağım bir şey yok. Yani şu koltuğu almak istesem alırım. Ama alamıyorum şu koltuk. Şunu alabiliyorum herhalde. Bakın. Çekimi falan başlanıyor işte. Ama gerçekten benim kalbim çok kırıldı. Bunları alamadığım için. Bugün e, bu video video değil, tamam mı? Bugün şey yapacağız. Bu video değil arkadaşlar. Yani bir şeyler çalıp götüreceğiz. Burada bir şeyler <clears throat> çalacağım arkadaşlar. Bakalım neler çalacağım. Hemen üçüncü katı çıkıyorum. Tek tek katları gezeceğim gerçekten. Birinci katı gezmedim. Boş verin.
Böyle bir şey gördüm. Böyle. Burada alamam zaten hiçbirini ama çok güzel bir teras. Evde böyle olsa çok yani. <laughs> Sonra gazete falan var işte burada. Yani burası çok da güzel değilmiş. Beğenmedim ben bunu. <coughs> Aa, yüzük. Hmm, böyle böyle cici cici şeyler var. Aa, bu ne? Burada böyle bir şey var. Şimdi arkadaşlar birinci katı kata gideceğim. Sonra bir yerlere geleceğiz. Ama birinci katta yok. Şunlar katlanabilir alsam bunları alırdım. Tamam mı? Bunları da götürebiliyorsak alırdım bunları ben. Şöyle sürükleye sürükleye götürürdüm. Bunların hiçbirini alamıyorum. Şurada bir elmasçık var. Abi hiçbirini mi alamaz bir insan? Ne kadar şanssız. Bunu elinde tutuyorum çünkü buna oturabiliyor. Bunu almayacağım. Böyle oturabiliyor. Tuttum. Şimdi gidiyorum. Gidiyor oraya, gidiyor oraya. Ay, e, ben arkadaşlar şimdi okulu gezmek istiyorum biraz. Çünkü okulda çok şeyler var. İkinci kata gittim direkt. Neden bilmiyorum. Boş verin ama birinci katta daha güzel şeyler var. Ama neyse boş verin. Ben burada bir fiş buldum. Onu gidip taktım, göstereceğim size. Burada pet var işte. Şu petleri herkes biliyordur. Yani bilmem. Neyse işte buralarda böyle şeyler var. Bu ne? Hmm. Hmm. Böyle bir defter falan var işte burada da. Bunlar birisi herhalde. Neyse burada da böyle. Bir buraya bakmak isterim ben. Bu ne? Sandalye ama gerek yok. Başka? Bunlar var. Gerek yok. Bu var. Buna bu var. Gerek yok. Şimdi en başa dönüyor. Bakın arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Burada bir düğme var farkındaysanız. Ve bakın ileri gidiyor bak. Hala bir boşluk var. Görüyorsunuz değil mi? Bak şurada bir boşluk. Bak. Görüyorsunuz değil mi şurayı? Yani bir de şurayı. Yani bir, orada bir gidiş şeyi var ama gidemiyorum. Ben oraya basmaya çalışıyorum ama basamıyorum. Tabii ki de her şeyi yapamıyorum. Yapamıyoruz.
Tuvalet falan var işte burada. Ama arkadaşlar şimdi ben birinci kata inmek istiyorum. Ay, ay. Sonra üçüncü kata bakacağım. Ay. Ben bir şeyler alıp e, eve götürmek istiyorum. Bakın ben bunu buldum, taktım. Takınca da hiçbir şey değişmedi. Yani bu, bu tek, sadece tek bu tek yani tek ama. Ee, buradan götürebileceğim bir şey bir bakayım, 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 bakayım. Şu lazım olur aslında. Bu da olabilir şöyle. Ama şimdi bu kadar ne alaka yani, değil mi? Şuradan bir şeylere bakayım. Burada kavanoz mavanoz var. Hmm. Göremiyoruz ki. Ben bunları çok merak ediyorum. Bunlar ne? Bu ne yani? Hiçbir şey bulamadık gene. Neyse buralara bakayım. Burası arkadaşlar benim. Yani bakın. Arkadaşlar bu sakız mı? Ya sakıza benziyor. Ama aynı. Değil mi? Bir takmaya çalışayım. Takmaya çalıştığımda takamadım. Galiba bu, bu bir sakız. Ama şuna bakın. Tatlı şeyler var. Gerçekten arkadaşlar ben bunun içine bir şeyler çaldım. Çok tatlı şeyler var. Yerim ben. Bu ne? Bunlar ne ya? Bin tane olmasın. Bunun içinde böyle kese altın var. Çok güzel. Böyle bir şey işte. Bakın bunun içine. Şöyle bir yani çok var. Abi dur yanlışlıkla abi abi. Dur. Bakın burada gösteriyor zaten. Burada ama suluk resmi yeri varmış. Şöyle bakalım. Bu kalem bir kalem tıraş. Anladım. Bunu böyle bir şeyler var. Böyle oluyor bu. Yani iğne iplikle ne yapılır anlamadım. Ben böyle birleştirmeye çalışıyorum ama hiçbir zaman birleştiremiyorum.
Ya iğne iplikle ne yapacaksınız abi, çok merak ediyorum ya. Burası var. Bu var bir. Yani gereksiz, ben bunu götürebilirim. Böyle alınıyor öyle, bakayım göstereyim. Şunu göstereyim. Bakın alınıyor el ama boş ver. Yanlışlıkla çöpe attım gariban yani bir şey olmaz. Böyle açıp kapanabiliyor. Böyle. Tamam, şimdi üçüncü kata çıkma zamanı. Hemen üçüncü kata çıkıyor. E. Çık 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 çık. Çıktık. Üçüncü katta çok güzel şeyler vardır umarım. Umarım ama. Ben burada en beğendiğim şey koltuk ve şunlar. Ama çoğunu götüremiyorum. Ama şimdi bir kutu bulacağım ve hepsini oraya koyacağım. Bitki olarak. Ve burayı şimdi boşalttım böyle çünkü içine bunlardan koyacağım. Güzelce bunları koyuyorum. Ay ama neyse koyarım ben. Bütün bitkileri koydum arkadaşlar. Ne yapayım? Oraya da başka bir şey. Aa, yastık. Bu yastığa bakar mısınız? Muhteşem. Şunlardan alamıyoruz. Alamıyoruz. De kötü. Oralara arkadaşlar ne koyayım, boş kaldı bomboş. Bunu hatırlayan var mı? Yani. <laughs> Hatırlayan yok. Oldular. Neyse boş ver. Ay yoruldum kız. Ay oğlum anam anam anam. Bunu birisine vereyim ben. Kime vereyim? Eli boş. Şaka. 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 Yemin. Abi yüz ama ya. Abi bir şey verseydiniz onu koysaydım. Ben bu kadar şeyi götürmek istiyorum. Of. Ay nasıl koyacağım ama diğerlerini beğenmedim de şunu çok beğendim. Abi hayır ya. Dur bir bunu <clears throat> bunu şuna vereyim o zaman. Bu da kalsın işte böyle oraya koyayım gidip. Dur. Hı, güzel oldu, tamam. Şimdi bakalım hemen. Bundan ne bir tane daha varmışım. Bakayım. Neler var? Hmm, çok bir şey yokmuş. Hmm. <clears throat> Böyle bir şey. Abi niye hiçbir şey yok? Bubble tea var şurada. Yani. Bunları alabiliyoruz. Ama benim <clears throat> işime yaramaz. Bunları da alabiliyoruz herhalde. Bilmiyorum. <clears throat> Burada şöyle bir şey var. Yani çok bir halt burada da beğenemedim. Ama bitkilere hayran kaldım gerçekten. Yani çok şeyi aldık. Bu kadar. Bay bay.